Ben şimdi buradan din görevlisi kardeşlerime sesleniyorum. Bak Serik'teki kardeşlerim, sizi biri davet ettiği zaman gel babam ölüyor ona bir Yasin oku dediği zaman gitme. Gitme kardeşim. De ki onu seni davet edene de ki sen oku, bilmiyorum. Eşin okusun, o da bilmiyor. Baban okusun, o da bilmiyor. Deden okusun, o da bilmiyor. Annen ninen okusun, onlar da bilmiyor. Torunlar okusun, onlar da bilmiyor. Senin evin Kur'an'ın girmesi yasaklanmış bir ev. Gider ayak adama Yasin okuyacaksın da ne olacak yani? Okuyacaksın ona Yasin de cennete mi uçacak, öyle mi zannediyorsun? Hayatında ve sağlığında Kur'an'a itibar etmemiş adama siz Kur'an naklen yayınları düzenleseniz bile beş para etmez. Kur'an ölüm anında ve ölüm sonrasına dair düzenlemeler getiren bir kitap değildir. Kur'an hayat kitabıdır. Hayata dair projeler sunan kitaptır. Hayatta ve sağken lazımdır bu. Sağken onunla arkadaş olabilenler, ölürken onun arkadaşlığını zaten yanı başlarında bulacaklardır. Şimdi bizim adamlar ölüm üzerindeyken Yasin okutuyorlar. Sebep ne biliyor musunuz? Adam iyileşsin de ayağa kalksın değil. Buna bir Yasin okuyalım. Rahat rahat gitsin o yana doğru. Rahat gitsin. Şimdi ben muziplik olsun diye diyorum, Yasin suresinin adı değişti. Ne oldu? Ötenazi suresi. Yasin'in adı Ötenazi suresi. Yani ötenazi ne demek? Ağır hastalık, ölümcül hastalık çekenlerin iğne vurdurarak ağrı çekmeden ölmesi. Hakkına ötenazi diyorlar. Bizim Yasin de bu işe yarıyor. Okuyorsun adama rahat gidiyor. Bayılırsın rahat gitsen. Ne fırtınalar koptuğunu bir bilsen. Hayatta Kur'an lazımdır. Hayatta Kur'an'la buluşanları ölürken de ölüm sonrasında da Kur'an yalnız bırakmaz. Ama hayatında Kur'an'ı hayatına misafir dahi etmeyenlerin sipariş hatimlerle işi bitireceğini zannetmeleri sadece ve sadece derin bir yanılgıdır.
Hepimiz biliyoruz. Mesela çocuklarımız Anadolu Lisesi kazansın diye ne yapıyoruz? Dershanelere gönderiyoruz. Özel okullara gönderiyoruz. Yetişmiyor, özel hocalar tutuyoruz. Sebep ne? Dünya hayatında daha rahat bir meslek sahibi olsun çocuk, iyi bir üniversite kazansın. İyi, ona bir şey demiyorum. Ama bu hayatı daha Müslümanca yaşamak ve öbür alemde cennet ödülleriyle buluşmak, ebedi bir hayatı sevinçle karşılamak için çocuklarınıza herhangi bir özel eğitim veriyor musunuz? Yok. Yaz kurslarına gönderiyor musunuz? Genellikle o da yok. Sonra sipariş için Yasin arıyorsun. Ara. O Yasin'den sana bir şey gelmez. Ben okuyacağım babana Yasin. Senin baban rahat edecek. Ben yemek yesem sen doyar mısın? Senin doyman için senin yemen lazım. Ben yiyeceğim, baban cennete gidecek, öyle mi? Öyleyse zaten kimsenin okumasına gerek yok. Eski okunanlar hepimize yeter. Bakın Serikli kardeşlerim, Kur'an'ın ilk emri okudur, değil mi? Kardeşimizin okuduğu ayet deminden beri sözünü ettiğim. Zannım odur ki Ruzi mahşerde bize ilk sorulacak soru bununla alakalı olacak. Yani Yüce Allah Hazreti Peygamber'e oku dedi de bize siz okumasanız da olur mu demek istedi yani. Ona oku diyen Allah bize de oku demektedir. O emir şimdi aynen bizi de ilgilendirmektedir. Biz de okuyacağız. Hepimiz okuyacağız. Bu emir oku diye şekillendiği için mahşerdeki muhtemel ilk soru bununla ilgili şöyle olabilir. Allahu Teala ya derse bize ki ben size oku dedim. Okudunuz mu? İlk emir oku. Okudun mu? Yok. Ne olacak? Benim yerime imam okudu. Tabi bayılırsın. Senin yerine imam okuyamaz. Sen kendin okuyacaksın.